Gizemlerim. Bugün sizlerle birlikte güzel bir soru cevap videosu, başlıkta da gördüğünüz gibi.
Merhaba.
<laughs> Ay. Evet.
Ben Gizem'in arkadaşıyım. Bugün sizlerle soru cevap videosu hazırlayacağız.
Evet. Bu arada arkadaşımın ismini söyleyeyim mi? İster misin? İstemiyormuş. O zaman ona da limon diyelim. Çünkü saçları sapsarı. Yeni banyodan çıktı o yüzden. Böyle birazcık dağınık.
Evet.
O zaman soru cevap videolarına başlayalım. Sen bana ne sorarsan cevaplayacağım Ayşegül.
Ne sorarsam mı?
Evet.
O zaman ne sorabilirim ki?
Bu arada ismini söyledim.
<laughs> Neyse, bir şey olmaz. Neyse. Şimdi en sevdiğin oyuncu ne?
Benim mi?
Evet. Film olarak yani.
Tabii ki de Burcu Özberk. Ona selamlar. <laughs>
Bu arada sırayla söylüyorum. Soruları.
Tamam o zaman. Senin en sevdiğin oyuncu kim?
Benim en sevdiğim oyuncu Berk Coşkun herhalde. <laughs> En çok sevdiğim. Yani.
Kim?
Berk Coşkun.
Berk Coşkun. Tamam, sor.
Yaşın.
Kanka, o tarz şeyler söyleyemiyorum.
Ha, tamam. En sevdiğin roman okuyorsan roman.
Tamam, yaşımı söyleyeyim mi?
Fark etmez.
Yaşım 14.
Tamam. <laughs>
Aynı yaşta olduğumuz için biliyorsun.
Yani biliyorum. Neyse. Sen de.
Senin yaşın kaç?
Benim yaşım da 14, zaten aynı yaştayız kanka.
Evet, sor.
Şimdi en sevdiğin ders. Ders.
Bilişim.
Bilişim. <laughs> Sen sor.
<laughs> Evet, soruyorum. Senin en sevdiğin ders ne?
Benim kanka tekrar ediyorsun, fark ettim sanma.
Kanka, ikimize de aynı soruları soruyorum.
Benim en sevdiğim ders en azından şu anlık, yani şu anlık bilişim. <laughs> Çünkü o bilişim hocasını çok seviyorum. Değişirse
Ayşegül zıplıyorsun oley. <laughs> Vay. Evet. Sor.
Soruyorum. Şu an düşünüyorum bir saniye kanka. En çok sevdiğin eşya. Eşya.
Benim mi?
Hı hı.
Ferhat.
<laughs> Evet.
Ferhat bu arada su balonu. Mu? Yok, toprak balonu. <laughs>
Tabii. Sen sor.
Peki senin en değer verdiğin şey ne?
En değer verdiğim. Değer verdiğim şey herhalde
Ben. <laughs>
<laughs> evdeki en değer verdiğim eşya mı? Kişi ise sen. <laughs>
Ne?
Kişi ise sen. Şey eşyaysa telefonum. <laughs>
Evet, söyle.
Sana soruyorum. Bir adaya düşsen yanına alacağın 3 tane şey.
Birincisi sen. İkincisi güzel bir yatak. Üçüncüsü de yemek.
Mantıklı. Ben de onları seçerdim.
Neden benden uzaklaşıyorsun?
Uzaklaşmıyorum.
Neden uzaklaşıyorsun?
Uzaklaşmıyorum.
Kız nereye gidiyorsun? Şizofreni mi oldun?
Yok ya.
La benim kocamın yanında ne yapıyorsun kız?
Olabilir. Yani.
La? Tövbe estağfurullah. Git, git. <laughs> Sen neden evdesin?
Ne?
Bilmem. Niye evdesin? Ne bileyim. Tövbe estağfurullah kız, ne yapıyorsun? Evet.
Sıkıntı yok.
Neyse.
Biz geri gidelim yerimize.
Evet. Bu arada şu anda parasız olan bir şeyden oynuyorum. Parasız oynuyorum. Normalde paralı oynuyorum ama şu an parasız oynuyorum. Bilgisayara kapanmıyor mu? Dinleyeyim. Sor kanka. Sen soruyordun en son.
Ben sordum ya kanka. Ha.
Ha doğru. Ha sor. <laughs>
Yok, sana sordum. En çok yanına alacağın şey mi demiştim. Sıra sende.
Beni yanına almıyor. Ayşe aldı, beni almıyor.
O görür. Aldatacağım. Kanka biz o zaman Diana'nın yanına gidelim mi?
Olur.
Dianoş. Ne? Ne yapıyorsun anniş? Oo, çantanı göstersene teyzene.
Çok güzelmiş.
Teyze.
Efendim?
Bunun ismi Hacı Uygay.
Hazmı yer mi?
Evet, Hacı Uygay.
Çok tatlıymış.
Evet biliyorum. Tabii ki de tatlı olacak. Benim gibi ben uyuyacağım anne. Sen Hacı Uygay'ıma güzel bak. Aşkım uyuma ya. Birlikte burada soru cevap çekecektik. Tamam anne. Ne o görür. Ay dur. Ben de Sela'yı çağırayım buraya. Alo Sela güzelim. Nasılsın? Ha? Nasılsın Sela?